Komiser. Fatih'i vuran adamın benimle irtibata geçer geçmez sizi arayacağım. Çünkü adaletin yerini bulması benim tek dileğim. Defol git lan. Size de iyi günler. Alo Cemil Bey.
Neredesin lan it? Mercan'a nazara yaptıklarının hesabını...
Sen neredesin? Ben geleyim yanına.
Gel ulan gel. Ofisteyim gel.
Yarım saat oradayım.
Gel bakalım. Gel lan. Lan ben senin...
Hoş bulduk Cemil Bey. Bu ne güzel bir karşılama böyle.
Mercan'ıma, nazarıma sen nasıl?
Mercan'la. Ne alaka ya?
Kızımı sen asmışsın. Şimdi de ben senin...
<laughs> Mercan'ı ben asmışım öyle mi? <laughs> Aa, hayatımda duyduğum en saçma şey. Ya sen gerçekten buna inanıyor musun? Ha? İnanıyorsun. Ha. Kızın senin beynini yıkamış. Anladım. Ben ne desem boş. İnanmayacaksın. Hadi vur. Sıksana. Öldür. Bana olan borçlarını da affediyorum. Ama kalan borçlarına ne yaparsın bilmiyorum. Belki kızların yardımcı olur ha.
Cemil gitme. Beni iki kızımla ortalık yerde koma Cemil.
Ah Cemil Bey ya. Aslında hiç şaşırmadım biliyor musun? Senden böyle bir şey bekliyordum. Mercan'ı ben asmışım öyle mi? Nazarı dövdüğüm doğru. Ben de seninle bu konuyu konuşmak istiyordum zaten. Evet dövdüm, üzgünüm. Ama neden biliyor musun? Hiç düşünüyor musun? Biz seninle harika bir plan yaptık öyle değil mi? Kalelileri bitirmek için. Harika bir plan. Neredeyse de başarıyorduk. Ama bir şey oldu. Biri bizi ele verdi. Acaba kim? Ha?
Hiç düşünüyor musun ara sıra da olsa yani şunu kullanıyor musun? Murat'la Nazar görüşüyorlar. Gizli gizli. Hatta Murat kardeşini alıp bugün evimi basmış. Belki duymuşsundur. Korumalarımdan biri Fatih'i vurmuş. Galiba Nazar'ı kaçıracaklardı. Bu sende bir şey uyandırıyor mu?
Ya Merzan. Merzan!
Ha, Mercan. Evet, itiraf ediyorum Mercan'ı ben astım. Ve o kadar salak biriyim ki gittim onun tedavi olması için uğraştım. Bunun için uğraştım. Konuşamayan bir kız konuşabilsin diye gittim ona doktor buldum, evimde tedavi ettirdim, faturalarını ödedim. Neden? Çünkü ben bir gerizekalıyım. Neden? Çünkü Mercan gitsin beni ispiyonlasın istedim. Vedat beni astı diye bülbül gibi şakısını istedim. Öyle mi Cemil Bey? Ya sen gerçekten buna inanıyor musun? Hiç mi kafanı kullanmıyorsun? Yazık. Koskoca Cemil Dağdeviren kızlarının elinde oyuncak olmuş. Ya ben İstanbul'da senin kızın iyileşsin diye bir doktor peşinde koşarken kızların bizim arkamızdan hain bir plan kurmuşlar. Plan ne biliyor musun? Sen beni vuruyorsun, içeri giriyorsun, ben ölüyorum, Nazar da muradına kavuşuyor. Hmm, harika bir plan. Ya öyle hain bir plan ki Cemil Bey, öz babalarının hapse girmesine bile razı olmuşlar.
Kızlarım öyle bir şey yapmaz. Yapmaz.
Ya Cemil Bey, yapmazlar. Hmm. <laughs> Yani her şey apaçık ortada. Ama sen tabii ki neye inanmak istiyorsan ona inan. Biraz düşün. Zayıf insanlara bayılıyorum. Hayatı daha eğlenceli hale getiriyorlar. Evet.
Bunun faturası sana çıkacak Nefes. Fikret abi haklı galiba. En iyisi oturup beklemek. Oturup olacak olanı izlemek.